Elhamdülillahi'llezî a'azzel İslam vel muslimin ve ezelle şirke vel müşrikin ve salatu ve selamu ala dahukil kattal ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bu davanın başında yer alan insanlar erkekler olduğu gibi kadınlar da bu davanın içinde yer alır. Ve bu davanın içinde kadınların rolü çok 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 büyüktür. Kadınlar bu davanın içindeki mihenk taşlarıdır. Kadınlar bu davanın komutanlarını yetiştiren annelerdir. Kadınlar kocalarına itaat eden, Müslümanlara itaat ahlakını öğreten eşlerdir. Kadınların bu davadaki konumu çok çok büyüktür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi destekleyen yine ilk kadındır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sıkıldığı zaman, morali bozulduğu zaman onunla konuşan, onun moralini yerine getiren yine bir kadındır. Kadınların bu davaya olan hizmeti çok büyüktür. Ama günümüzün kadınları, Müslüman kadınlar kendilerini dava kadını olarak görmemektedirler. Onlar kendilerini şu şekil görüyorlar. Bizler diyor Müslüman kadınız. Müslüman kadının özelliği ise iffetli olması, hayalı olması, evinde oturması, eşine itaat etmesi ve çocuklarını yetiştirmesidir. Ama bu çok yanlış bir düşüncedir. Her Müslüman kadın aynı zamanda dava kadını olması gerekir. Her Müslüman kadın aynı zamanda dava kadını olması gerekir.